Sevgili arkadaşlar, çemberde açı 2 dersimizde beraberiz bugün. İç açıdan bahsedeceğim. İç açı herhangi içeride bir açıdan bahsediyorum. İki tane kiriş var. Kesişti mesela alfa açısı. Bu alfa açısı bu BC yayıyla AD yayının ölçüsünün toplamının yarısına eşittir. Aynı şekilde beta açısı için de bu söz konusudur. BA yayıyla bu CD açısının yayının toplamının yarısıdır. Yani bu yaylar arasında kalan açının ölçüsünün toplamının yarısıdır. Yani bu yayların toplamının yarısı bu içerideki açıyı verir. Mavi yayların toplamının yarısı da bunu verir. Şimdi burada uygulama yapalım. Şimdi 2016 yılında sınavda sorulmuş bir soru. Diyor ki BD çemberin çapı. Eğer bu çemberin çapıysa bu yayın uzunluğu 5 birim olduğuna göre bu taraftan da 5 birim olmak zorunda. O zaman buraya 3 birim kalır. Şimdi yay uzunluğuyla açı doğru orantılıdır. Dolayısıyla biz 180'i 5'e bölersek bu yayın ölçüsü 36 derecedir. Bu yayın ölçüsü o zaman 72 derece yapar. Yani toplamda 360 derecelik yay uzunluğu 10 birim olduğuna göre bunu siz 10'a bölerseniz bir birim ne yapar? 36 dereceye denk gelir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla 2 birim de 72 dereceye denk gelir. Bakın iç açıyı sağlamış oldu şimdi. X eşittir. İç açı olduğu için 36 artı 72 bölü 2 çıkacaktır. Burası da 108 bölü 2'den 54 derece bulunmuş olur. Geçiyorum diğer soruya. Yine 2011 yılında sınavda sorulmuş bir soru. Şimdi AD çembere teğet ve dik olduğu için bu kesinlikle çaptır. Zaten bunu çap olarak vermiş. Vermese de bu teğet olduğu için 90 derecede buna çap diyebilirsiniz. Şimdi birincisi 70, 90 buraya ne kaldı arkadaşlar? 20 derece. O zaman bu yayın ölçüsü çevre açıdan dolayı 40 derece. Bunu yazdım. Şimdi şurası 90 derece. Dikkatinizi çeksin. Burası 48 olduğu için buraya ne kaldı sevgili arkadaşlar? 42 derecelik bir açı kaldı. Toplamı 90 derece olmasını istiyoruz çünkü. Şimdi 42'nin gördüğü ne oldu? Arkadaşlar burası 84 derecelik çevre açı oldu. Şimdi soruyu bitiriyorum. Dikkat. Hocam burası 40 derece ise AF yayının ölçüsüne ne kalacak? 140 derece kalacak. Niye? AD yarım ya. 180'den buraya 140 kaldı. Şimdi bu bir iç açı. O zaman 84 ile 140'ın toplamının yarısı bize x'i verecek. 84 artı 140 bölü 2. Bu da ne yapacak? 200 arkadaşlar 24 yapacak. Dolayısıyla bölü 2. Bu da ne geldi? 112 derece bulunmuş oldu sevgili arkadaşlar. Olay budur, iç açının esprisi. Geldik dış açıya. Dışarıda rastgele bir açı. Bu iki yayın farkının yarısı bize dışarıdaki açıyı vermiş olur arkadaşlar. Dışarıda rastgele bir açı.
Burada ikinci bir özellik daha var. Bunu uzunlukta da söylemiştik. Şimdi ne demiştim? Alfa artı beta 180 derece. Aynı zamanda bu kirişlerin uzunlukları birbirine eşittir. Bu yarım olursa tam ortadan şöyle böldürüldüğü için, tam burası merkezden geçtiği için bununla bunun toplamı da 90 derece olur. Bunu yine uzunlukta bahsetmiştim. Bilginiz olsun. Hatırlatma yapmak için buraya koymuş oldum. Bir tanesi yalnız ne olacak? Teğet olacak. Burada da yine dış açı özelliği sağlanmış olur. Şimdi uygulayalım. Şimdi 5 alfa. Burası ne yaptı? Toplamda çevre açıdan dolayı 10 alfa yapmış oldu. Şu ikisi teğet olduğu için birbirine eşit. O zaman şu yayın ölçüsüne ne kalacak? 180 eksi alfa kalacak. Bunu şöyle yazdım. Topladım arkadaşlar. 180 eksi alfa artı 10 alfa eşittir 360 derece çemberin tamamı. 9 alfa eşittir 180 derece yapar. Buradan da alfa eşittir 20 derece bulunmuş oldu. Geçiyorum diğer soruma. Şimdi ne oldu? Yarım çember ve bir teğet. O zaman dışarıdaki açıyla bunun toplamı 90 derece olacağından buraya 50 derece kalır. 50'nin yarısı çevre açıdan ne oldu? 25 derece oldu. Dolayısıyla ACD'yi sordu. 25 derece. Bu aklınıza gelmesi şöyle bir yöntem kullanmanızı istiyorum. Merkezden teğete durduramıyorsun, dik indiriyorsun bak. Çizdim. Bu ne oldu? 90 derece. İkinci yol maviyle yapıyorum. Merkezde bu 90, bu 40 olduğu için burası ne oldu? 50 derece. Şurada 130 derece kaldı. Çemberin yarıçap eşitliklerinden ikizkenar üçgenden yine 25 dereceleri burada bulabilirsin. Bunu da yine ihmal etmeni istemiyorum. Geçtik. Şimdi bu güzel bir soru modeli arkadaşlar. Şu açılara x diyorum. Bir teğet bir yarım olduğu için yarımda neydi? Kural toplamı 90 derece olacaktı. Buraya o zaman ne kaldı? 90 eksi 2x kaldı. Bu çevre açıyı gören açımız B açısı olduğu için buraya ne kaldı? 90 eksi 2x'in yarısı 45 eksi x. Şimdi dikkat. Şu kırmızıyla belirlediğim üçgene çok dikkatli bakıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle üzerinden geçtim bakın. 45 eksi x ile x topladım 45. O zaman ne oldu şurası? 135 derece oldu. Ve soru bitti. Buraya da 45 derece kaldı. Burada 65 artı 45 110 derece yapar. Dolayısıyla BAF açısı 70 derece olarak bulunmuş olur. Cevabımız C olmuş olur. Geçiyorum diğer soruya. Şimdi 1. Arkadaşlar çemberin yarıçapını kullanma sorusu çizdim. Bak şimdi güzel bir soru. Yarıçap, yarıçap, yarıçap. İkizkenardan 35. İkizkenardan 25. Bumerang'dan 35, 70, 25, 50. Topla hepsini 120. Yazdım buraya. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. 120. Çift teğet olduğu için kollar eşit. Dışarıdaki açıyla bu çift teğet arasında kalan yayın ölçüsünün toplamı 180 oluyordu. O zaman alfa artı 120 eşittir 180.
Buradan da alfa eşittir 60 derece. Bu yine bir özelliktir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Önemli özelliklerden bir tanesi. Geçtik. Ne demiştim? Çemberler dıştan içten fark etmez. Teğetse merkezleri birleştir, ortak teğetten geçir. Birleştirdim, ortak teğetten geçirdim. Çemberin yarıçapı, çemberin yarıçapı ikizkenardan 30 derece. Büyük çemberin yarıçapı, büyük çemberin yarıçapı ikizkenardan 40 derece. Soruya dikkatini çek şimdi. Ne diyor? ABC açısı. Al sana ABC açısı. 180 eksi 70'ten 110 derece. Olayımız budur. Neymiş? Çemberler dıştan içten fark etmez. Teğetse merkezleri birleştir. Bu kadar. Slogan bu. Geçtik. Yine ne yapıyorum? Merkezleri birleştiriyorum. Birleştirmiş. O zaman devam. A ile birleştir. C ile birleştir. Güzel. Hocam şimdi şu EKY'nin ölçüsüne 40 yazarız. Bravo, tebrik ediyorum. Merkez açı 40'ı gördüğü için buradaki A açımız 40 derece. Soru bitti. ABC üçgenin iç açılarını topla gel. 40, 60 x eşittir 180 derece. Ne oldu? 100 at karşıya, 180 eksi 100 x eşittir 80 derece. Yani cevap E oldu. Geçtik. Şimdi uzunluk sorusu 1. Hemen şuraya 30'u yazdım. Niye? Çevre açı 15'in 2 katı. Neydi? Dışarıdaki açıyla bunun toplamı yarımda bir tane teğet varsa 90 olacak. Bu 60 derece. Tabi bunlar ezber bilgiler ama uzunlukta ne yapıyorduk? Durduramıyorum. Teğet var ya kardeşim. Diki indirdim. Çat. Merkezden teğeti diki indirdim. Yarıçap. 30 60 90 üçgeni oluşturdum merkez açımdan dolayı. 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı 2 kök 3. Çemberin yarıçapı ne çıktı? 2 kök 3. Burası şimdi ne oldu? OB'yi sordu. Çemberin yarıçapını sordu. Geçtik. Evet. Şimdi analitikle çemberi beraber soramaz mı? Sorar. Normalde 12. sınıfta çember analitiğinde çok ayrıntılı göreceksiniz ama burada biz analitikte noktanın doğruya uzaklığı formülünü hatırlatmak için ben bu soruyu koydum. Merkezi 1,2 olan çemberin yarıçapını soruyor bakın. Şimdi biz normalde bu R'yi bulmanın yolu noktanın doğruya uzaklığı şöyle bulunuyordu. Hatırlar iseniz bunu burada tekrar hatırlatacağım. X1, Y1. AX artı BY artı C eşittir 0 doğrusuna olan uzaklığını buluyorduk. Şöyle bir formül vardı. Mutlak değer AX1 artı BY1 artı C bölü kök içinde A kare artı B karenin yazılmasıyla bulunuyordu. Bu H mesafesi. Şimdi ben o zaman R'yi buluyorum arkadaşlar. 3 çarpı 1, 4 çarpı 2 artı 9. Burası mutlak değer. Uzunluk negatif olmasın diye. 3'ün karesi 4'ün karesinin kökünü aldım. Ne oldu? 3. 8 de buradan arkadaşlar 11. 9 da buradan 20 bölü 9, 16, 25 kök dışına 5. 20 bölü 5'ten yarıçap uzunluğu 4. Yani cevap C olmuş oldu sevgili gençler. Geçtik. Kirişler dörtgeni karşılıklı açıların toplamı 180 derece olan dörtgene denir. Bir dörtgenin karşılıklı açılarının toplamı 180 ise 4 tane köşesinden geçen, bunu çevreleyen dörtgendir aynı zamanda bu. Tamam mı? Bunun köşelerinden geçen çembere denir. Kirişler dörtgeni neymiş? Karşılıklı açıların toplamı 180 dereceymiş diyoruz. O zaman bakın şimdi burada bir kirişler dörtgeni var. Bu bir. İkincisi soruda şunu görmenizi istiyor. Çemberin yarıçap uzunluğunu eşit vermişler arkadaşlar. Yarıçapı çizdim 1, yarıçapı çizdim 2. Şimdi devam ettireceğiz olayları, bakalım neler olacak. Yarıçap, yarıçap. Eşkenar üçgeni gördüm. 60, 60, 60. İkizkenarı gördüm hocam. O zaman buraya kaldı 50. Bundan sonrası cevap belli. Niye? Burası 110. Karşılıklı açıların toplamı 180. O zaman ne kaldı buraya? 70 derece kaldı. Cevap B şıkkı. Çünkü bu bir kirişler dörtgeni olduğu için. Geçtik. Hemen bakın kirişler dörtgenimi belirliyorum. Dikkatinizi çeksin. 1, 2, 3, 4. Hocam o zaman B'ye 50 yazarım. Bravo. Tebrik ediyorum. İşimiz bitti mi? Bitmedi. AB eşittir AC. AB kenarı eşittir AC kenarı. Yani ikizkenardan 50. 50, 100 kaldı 80. Dolayısıyla cevap D olmuş oldu. Yine şuranın da 100 olduğunu yazacağım. Niye? 80 artı bu 180 olacak. Dolayısıyla bunu da görmenizde fayda var sevgili arkadaşlar. Geçiyorum diğer soruya. Bak şimdi. Harika bir soru. Farklı çözüm metotları var ama ben kirişler dörtgeni oluşturarak çözeceğim. Lütfen dikkat. Kirişler dörtgeni 1. Yani hocam burası 80 derece. Dikkat! Kirişler dörtgeni 2. Gördün mü? Hocam o zaman burası 30 derece. Bravo. Çünkü 150 artı 30 180. Hocam şurası da 100 derece. 130 geriye kaldı 50. Bu arada ne kadar çok 50 çıkıyor ya. Geçtik. Ve bu güzide sorulardan bir tanesi ve bunun da kapanışı yapıyorum arkadaşlar. Olayı bitiriyorum. Merkezden çemberin yarıçapını çizmiş. Şu CD çap diyor ya bak. Çapı gören çevre açı oluşsun diye şuradan bir 90 derece çizdim. Yani CD kirişini çizersem şuradaki çemberden dolayı burası 90 olur. Şimdi işimiz bitti mi? Bitmedi bak. Burada arkadaşlar burası ne oldu? Çap.
O da bunun merkezi. Ya da şurada M olsun hatta. Şimdi işimiz bitmedi sevgili arkadaşlar. Şimdi dikkatli bir şekilde izliyorsunuz olayları. Şimdi bu 25 derece şu yayın ölçüsünü görüyor. Görüyor musunuz bakın. Bu çemberde buraya 50'yi yazdım. Şimdi burada sorunun püf noktası şurası. OC şu çemberin yarıçapı. Aynı şekilde OD de yarım çemberin yarıçapı. Hocam burada kirişler eşit. O zaman bu arkadaşı siz ne yapmış oldunuz? Şuradan itibaren bak şöyle şu renkle göstereceğim bunu. Şöyle şuraya kadar 180 derece ya bu vatandaş şuraya kadar. Şunu alttan değil de üstten geçirelim. Şöyle şu çember. Şöyle belirginleştiriyorum. Şu çemberin 180'i ya burası. O zaman bunlar 90'lar derece 90'lar derece ayrılır. Çünkü kirişler eşitse yaylar eşittir. O zaman buranın da 90 olması için buraya ne kaldı? 40 kaldı. 40 da çevre açı özelliği taşıdığı için şu x tarafından görüldüğünden x bir çevre açıdır. Dolayısıyla 40'ın yarısından 20 derece olmuş olur sevgili arkadaşlar. Sorumuz bitmiş oldu. Çemberde açımız bitti. Böylelikle çember konusunu bitirmiş olduk sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.